Merhaba arkadaşlar, bugün ım, YouTuber lifede gelen yeni güncellemeyi size söyleyeceğim. Hoverboard geldi. Bakın, zıplamaya basınca birazcık fazla yükseliyor. Zıplamayı basılı tutunca uçmaya başlıyor. Vaa! Niye? Hatta bu hoverboard'ların bir özel gücü de var. Bir de size hemen gel hoverboard Gems'le açıyorsunuz. Nereden açıyorsunuz derseniz buradan hoverboard açabilirsiniz. Bu da özel bir hoverboard var. Ne kadar Robux olacağını görmeyeyim. Çok fazla Robux ya. Buna niye bu kadar fazla baksana. üç yüz artı dört yüz. dört yüz Robux. Abi dört yüz Robux buna verilir mi? Bak bu da bu yüz altmış. Tamam, bu gider diyorum. Bu da işte beş yüz gems'e açabiliyorsunuz. Ben çok fazla gemsim vardı. bin sekiz yüz seksen sekiz gemsim vardı toplam herhalde. Bütün hepsini harcadım. En iyisi bu çıktı. Bir de nasıl daha fazla açtım falan derseniz. Birazcık da sonra şurada bir oyunda rabbit atanların stüdyo var ya. Stüdyoda birisi var, gems falan veriyor. Oradan birkaç gems aldım. Sonra bir tane daha açtım. Bir de size bir bug göstereceğim bu oyunda. Hani şu gems veren abi var ya, bu olmaya da bilir, tam emin değilim. E, oyuna girdiğinizde o kaçabiliyor. Süresi de oyunca gidiyor. Oyunu falan şeyler falan oluyor işte. Bu yüzden bu oyunda bir bug işte.
Vermiyor.
İşte bu yüzden ben de bir şey buldum işte. Bu artık bir bug ya, söyleyemiyorum. Mesela bu görevci abi geliyor. Biz ondan elmas falan para veriyor. Para çok az veriyor. Biz onunla kabul ediyoruz. Gidiyoruz, beş tane istediği videoyu yüklüyoruz. Sonra geliyoruz, evet diyoruz ama süresi var falan. Oyundan çıktığımızda görevci abi yeniden geliyor. Deneyelim hep birlikte. Hesabımı da göreceksiniz. Abi bir hoverboard'u evde de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Let's go, let's go, let's go. Atıra bir arkadaşım vardı, ondan girmişti. Neyse. Görürüz. Şimdi göreceksiniz. Durun, bir şey yap. Yanlış yaptım. Şimdi göreceksiniz.
Ben hazret duracağını anladı.
Ondan yeniden girince işte böyle bir şey oluyor. Ne yapalım artık. Ve hoverboard bence çok güzel bir şey. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoverboard nasıl bir güncelleme. Yeter.
Odadan sonra bakarsın, söylersin. Evet. Hoverboard acaba nasıl bir güncelleme olur diyorsun. Hoverboard böyle açabilirsiniz. Güzel hoverboardlar var. Ve eğer bir şey sorarsanız soracağınız eminim. Hoverboard'ın hoverboard'la hoverboard diyorum da umarım ismi nedir? İsmi ne bilmiyorum. Uçan kaykay. Ha, uçan kaykaylar. Uçan kaykayları kesinlikle soracaksınız ki uçan kaykaylar neydi ya sandıktan hani neydi işte ismi söyleyemiyorum ben bu, bunu söylemeyeceğim, anlarsınız. Ha, yani hızı değişmiyor arkadaşlar. Uçan kaykayların sandıktan şeye kadar değişmiyor yani hızı. He, bütün hem uçan kaykayların hızı aynı. Bunu test ettim. Mesela bu en iyi elindeki kaykay. Niye görünmüyor şu an? Bir şey geldi de. Zaten ne? Neyse. Biz şuna bakalım. Heh, sonunda. E bu, bakın bu bu kadar hızlı. Şimdi öbür şurada hoverboard kısmı vardı. Griye gidelim. Hepsini denemek istemiyorum. Bir tane aynı. Şimdi gidelim de. Aa, Garaj abi yok. Neden? Hadi nedenini anladım. Az önce biz gelmiştik ama şey olmuştu ne? Ben, benim arkadaşım oyunda olduğu için bir arkadaşım oyunda olduğu için ne olmuş? Ne oldu? Ondan girdi YouTuber Life'ye arkadaşım. Oyunda olduğu için YouTuber Life'ye ondan girdi ve az önce ondan girdiğim için bu adam yok. Çünkü başka serverlarda o adam varken öbür serverlarda artık olmuyor. Sonra yavaş yavaş bir gün geçtikten sonra o serverları da alıyor. Buldum bunun çözümünü ama arkadaşım oyundayken olmuyor. Tek bunu anladım. Ama şey isterseniz siz deneyin. Oynamıyorken. İsterseniz siz deneyin bir e, Rabbit atanlar denesin. Oradan görevlerini yapsın. Ondan sonra çıksın oyundan bir daha girsin. İşe yarıyor. Dene anlarlar. Sonra belki siz de Rabbit yapabiliyorsunuzdur. Rabbit demeyeyim. Stüdyo'da. Rabbit işte. Rabbit kanal. Kanalı açabiliyorsanız açın. Bir sonra bir deneyin size. Kanalın nasıl bir tane daha kanal açacağız diyorsanız şuraya gidiyorsunuz. Gidin. Stüdyoya gidiyorsunuz. Benim gibi. Gelin gidelim gidelim gelin. Ben şunu değiştireyim de. Heh. Gidiyorsunuz. Burada birisi var. Ona etkinlik diye basıyorsunuz. Bakın. Buradan kanal atlayabiliyorsunuz. Burada da stüdyolar var. Kaç kanalda açılan stüdyolar kanal kanal. İki kanalda dört kanalda. Benim beş kanalım var. Sizin burada beş bir kanalınız olarak gözükecek. Hiç kanal Rabbit yani kanal açmayanlar stüdyoya gire. Bir de kanal açmadan stüdyoya giremezsiniz. Bunu söylemem lazım.
Yani güncelleme belki öyle bir şey gelmez kesinlikle de neyse. Buradan rabbit atıyorsunuz. Ondan sonra geçebilirsiniz. İlk rabbit ne kadar derseniz on milyar. Yani on milyar aboneniz olunca hemen rabbit atın bence. Çünkü ben rabbit attım. Burada şeyler var ya, efsane veriyor. Rabbit atın beş yüz bin K yapıp bir de oyunda hiçbir şey silinmiyor. Play butonlarınız bile silinmiyor. Cidden nereden biliyorum derseniz bütün plaketlerden bir tane alabilirsiniz. Bunu biliyorsunuz çünkü herkes almıştır artık plaket. Bir tane alıyorsunuz. iki yüz bin abone olsam, bir sürü küsürlerce abone olsa bile eh, ne oluyor? Sadece bir tane oluyor. Ama benim bir tane olmuyor. Çünkü yani butonlarını falan gitmiyor hiç. Hiçbir şeyiniz gitmiyor. Baksana beş tane bundan var abi. beş ne demek? Şurada yazıyor kaç tane oldu. Kırmızı olan yazısı beş tane, beş tane. Burada öbürleri dört, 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 üç, üç, e, on bir, on trilyonluktan üç tane, otuz trilyon demek. E, yüz trilyonluktan üç tane, üç yüz trilyon demek. üç yüz trilyon daha yapmışım ben. Bu kaç lan? Dur, bu plaketi unuttum. Kat trilyon muydu o plaket? Neydi öyle? Ha doğru ya, o bir kat trilyon da öbürü on kat trilyon. Doğru. Bir kat trilyon on kat trilyon. Hadi şuraya bir daha gideceğiz ya. Yani hiçbirisini silinmiyor. Sadece oyundaki kanalınız birkaç şey siliniyor, o kadar. Yani play butonlarımın hepsi duruyor. Burada bir kat trilyonluk. Ha, benim yeni play butonu var burada. Hello. Uçak gibi bir play butonu. Bu yüz kat trilyon play butonu ve yüz kat trilyon hiç kolay değil. Şu kapıya koyayım diyorum. Ama çok büyük ya yüz kat trilyon play butonu. Böyle yüz kat trilyon play butonu. Ben bunu sevdim, bayağı büyük. Uçuyor mu sen? Bak pervane falan dönüyor. Uçuyor mu acaba ya? Ve hiç aç. Çok açım. Çok açım. Birazcık şey yapayım. La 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 la. Abi bir de benim bir bugum daha var. Onu yatakta denedim. Her şeyde oluyor o bug. İşte bir bug göstereceğim. Ama bu bug sayesinde bence şöyle yapın. Bir tane dur ne diyor? Bunun ismi ne? Ha, oyun kanseri değeri. Oyun konsolu. Konsol değil bu. Neyse işte bunu buzdolabını, yatağı ve şunu bir araya koyun böyle. Nedenini söyleyeyim. Çünkü bakın böyle bir bug yapıyorsunuz. Aynı anda Aynı anda basarsınız. Aynı şeylere basıyorsunuz. Tuşlara ve da da da. Hem yemek yiyorum arkadaşlar. Hem yemek yiyorum hem de uyuyorum. Bak yemeğimi yedim. H sıfır sıfırda belli oluyor. Şeyi doldurduk. Bir de e, oyunda bir güncelleme vardı. O güncellemede böyle Amerikan başkanı mı olmuş, ne olmuş. O güncellemeyi kaçırdık. Şimdi bir daha bir de şunu da yapacağım. Fazla olsun diye pankek yiyorum. Ya sen par artık para hiçbir şey değil ya. üç yüz trilyonu var. Ama bir uçak var. Uçak evi de istiyorum. Uçak evin yanında böyle bir tane şey. Hem uçak ev hem şu çok güzel olur bence. Çünkü baksana. Uçaktan bir, bir tane plaket. Hem uçak eve gidiyorum. Hem uçaktan ev benim var. Hem uçaktayım yani. Hem de uçak. Hem de uçak plaket. Ama söyleyemiyorum aynen ya. Söyleyemiyorum. Şuraya gideyim cem ben. Gideceğim ya. Bir de hoverboard çok güzel cidden ya. Denizin üstünde böyle yüzebilirsiniz, az önce söyledim etmiştim. Bakın zıplama tuşuna basmazsanız denizin üstünde düşmüyor. Zıplama tuşuna basarsanız düşüyor bakın. Hatta bıraktım. Hiç bakın hiç hareket ettirmiyorum. Uçuyor. Hiç basmıyorum cidden. Cidden valla. Hiç basmıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey basmıyorum. Ve üstünde uçuyor hoverboard ya. Valla. Hatta denizin içinde zıpla, zıplıyorum. Sonra denizin içine giriyor. Bakın. Zıpladım. Hadi be. Az önce oluyordu. Aha. İşte böyle de az önce ne oluyorsa artık bugmuş herhalde. Az önce bug'a girmişim. Böyle denizin içinde de kullanabiliyorsunuz. Mesela hızlı hızlı bunları toplamak için bence yapılabilir. İlk denizin altından oluyorsunuz. Ondan sonra neydi ismi? Hmm, şeye denizin neydi bu hoverboard değil. Hoverboard mu ne? Bunlar yoruma yazın adını ya. Adını unuttum bunu. Adı hoverboard muydu? Uçan kaykay mı ne? Kaykaya da benziyor cidden. Ben e, video dışı birazcık kasacağım. Bir gün, iki gün de olabilir işte. Gün, bir gün, iki gün falan olacak herhalde. Bir sürü gems toplayacağım bu taktik sayesinde. Tabii arkadaşım oynaması güzel olur. Kasmama yardım eder. Ama deneyin siz de. Mutlaka deneyin. Size taktik vereyim.
Neyse. Çok bu size çok işinize yarar çünkü hoverboard çok par çok fazla gams istiyor ama görevci abi vallahi çok fazla veriyor. üç yüz elli üç yüz elli ne demek? üç yüz elli. İki tane açsan fazla. Çünkü yedi yüz tane gelmin olacak. De buraya uçarak geçebilirsiniz buradan. Hoverboard'la uçuyorum, görüyor musunuz? Bir de merak edenler olsa burası neyin yeri? Neden böyle çizgiler varsa burası villanın yeri. Villanın küçük kendi havuzu. Bakın yer keresi de var. Bu villanın çocuğu. Anladım. Burada villa ya, iki yüz trilyonluk villanın bu havuz. Deniz mi diyeyim, havuz işte. Bir tane villada şey var yetmemiş gibi, bir tane de böyle şey var. Altından kaçamıyoruz bir de. Olsa ya sana gir villaya buradan gire. Oh oh. Diğer de ya senin demesine gerek yok çünkü buradan da giriliyor. Ama başka bir şey de olabilir. Ona da bakarız falan, bilmiyorum tam. Ama kesinlikle böyle bir şey. Çünkü villanın havuzuna benziyor ve villanın havuzu gibi. Yoksa buraya niye böyle çevirsinler ya? Böyle çevirmişler. Bir de villanın yanına. O zaman şuraya çevirirler çocuk alanı olsa. Ha, çocuk alanları olsa, başka bir alan olsa, çocuk alanı gibi başka bir alan olsa ya sen. Ben belki yüzme yüzme ne diyorsun söyleyemiyorum işte. Aklıma bir şey geldi de. Hmm, ne? Ah, aklıma gelmedi. İşte öyle bir şey olsaydı şuralarda oldu. Ya kesin emin yani öyle olurdu diye düşünüyorum. Söyleyemiyorum bugün de. Bazen diyorum niye söyleyemiyorum bilmiyorum işte. Neyse. Evet. Yani ben böyle düşünüyorum. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ben kasacağım video dışı. Çok fazla kasacağım. Uçan kaykala bir, bir de uçan kaykala bir şey göstereceğim. Bir hareket göstereceğim size. Bu hareketi benden gelsin size. Ve yapamadım, olmadı. Durun. Bunu yapana kadar çıkmıyoruz. Olmuyor. Son. Son deneyiş. Ah işte sonunda. Üçüncü deneyiş de oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.